Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoda Chat G P T'nin bilinmeyen bir özelliğinden bahsedeceğim. Bu özellik sayesinde İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Uygulamayı açıyoruz ilk önce ve sol üste giriyoruz. Buradan G P T'ler yazan yere giriyoruz. Burada Emily ile İngilizce öğren diye bir şey çıkıyor Emily yazınca arama kısmına. Burada yapay zeka ile İngilizce sohbet edeceksiniz. Burada biraz daha farklı, size söylediğiniz şeyleri başka türlü nasıl söyleyebileceğinizi ve yanlış yaparsanız doğrusunu söylüyor, uzun cevaplar veriyor genel olarak. İşte böyle gördüğünüz gibi. Siz de sohbete devam edebilirsiniz ama sınırlı sayıda mesaj atabiliyorsunuz. Ama o kadar da kısa değil sınır, yani günde beş dakika mesajlaşabilirsiniz. Devam edelim sohbete, mesela bugün çok iyiyim diyelim, bakalım ne diyecek. İşte bu şekil uzun uzun yazıyor bize ve alternatif soruları da gösteriyor, başka nasıl sorabiliriz diye falan. Gördüğünüz gibi bu şekilde biraz daha İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Sohbeti daha ilerletip sorular sorabilirsiniz. Tabii buradan da İngilizce sohbet edebilirsiniz ama gösterdiğim yerden daha detaylı şeyler öğrenebilirsiniz. Bugün sizlere bu özelliği göstermek istedim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın, yorumlarınızı da bekliyorum.